Değerli arkadaşlar, dördüncü maddede e, eğer e, Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki arkadaşımız, e, sözcü arkadaşımız, hangi arkadaşımız bilemiyorum.
Ayıplar.
Orada bir düzeltmemiz var.
Düzeltme değil başkanım.
Onu e, arkadaşlarımız bir baksınlar ona.
Meclis kararı
Gelen e, kararda bizim rüçhan hakkı kullanmamamız gibi bir e, olay vardı Bornova'daki şirkete. Fakat değer olarak çok düşük, üç bin üç yüz lira gibi bir şey. Tahmin ediyorum rüçhan hakkını kullanmamak orada ayrıca bazı kurulların yapılıp karar almasını gerektiriyor. Böylelikle onların yapmış olduğu çalışmaları aksatacak bir çalışma. O nedenle biz bu rüçhan hakkının kullanılması kararını burada alırsak uygun olabilir mi? Bu konuda e, Bütçe Komisyonu'ndan bir arkadaşımız konuşursa sevinirim. Gürkan Bey buyurun.
Sayın Başkan, bu e, şirketin daha önce de bir sermaye artışı olduğunda biz e, rüçhan hakkını kullanmamak şartıyla e, Bornova Belediyesi'ne galiba yanılmıyorsam vermiştik.
Evet, satış yetkisini almıştım.
İkinci kez yine sermaye artışıyla ilgili geldiğinde yine biz rüçhan hakkını kullanmayalım, bu şirkete tek başına Bornova Belediyesi sahip olsun görüşüyle biz bu karara vardık. Şimdi rüçhan hakkını tekrar kullanmak isteyişimizin nedenini çok iyi anlayamadım. Ama kullanabiliriz, bu meclisin kararıdır.
Şimdi e,
Bornova Belediye Başkanı.
Şey mi değişti?
bunu karar şeklini değiştiriyorlarmış.
Ha.
Karar şekli daha önce reddedildiği için reddedilmiş kendi meclislerinde. O nedenle yürürlüğe sokamamışlar. Tekrar bunun bizim tarafımızdan reddedilmesinden sonra bir karar daha almaları lazım.
Anladım.
Tabii uzun sürecek.
Anladım.
E, meclis süresi de zaten kısıtlı, üç aylık bir süreç var. O nedenle özellikle rica da edince rakama da baktığımızda büyük bir rakam değil.
Müdürlüğü de yap.
üç bin üç yüz kullanacağız.
Kullanacak mıyız? Tamam.
Eğer uygunsa sizin için, e, uygun diyorsanız o zaman arkadaşlar oylarınıza sunuyorum kabul edilmesi konusunda.
Hiç, hiç ufak. Uygun uygun.
Kullanılmasının kabul edilmesi.
Kullanılmasının kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.